Düzce Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sevcan Öztemiz, fındıktaki en büyük zararlılardan birinin Amerikan beyaz kelebeği olduğuna dikkat çekerek zararlarıyla ilgili bugünlerde de mücadele edilmesi gerektiğini hatırlattı. Fındık sektöründeki kuruluşlardan Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nin koordinasyonunda üreticilere bahçeye çekip verim ve kaliteyi arttırmalarını sağlamak için başlatılan Bahçeye Gel kampanyasına destek vererek açıklamada bulunan Profesör Doktor Öztemiz, zararlının %70-80 nem ve 22 ila 25 derece sıcaklık derecesinde hızlı geliştiğine dikkat çekerek her bahçede çaprazlama olarak 10 ocağın sayılarak tespit yapılması gerektiğini bildirdi. Kültürel önlemlerin önemli ve en sağlıklı yöntem olduğunu vurgulayan Ziraat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Öztemiz, bunun için de yöreye uygun dayanıklı fındık çeşitleri araştırılmalı ve tercih edilmelidir. Karışık çeşit fındık dikiminden mutlaka kaçınılmalıdır diyerek açıklamalarını şöyle tamamladı. Amerikan beyaz kelebeği mücadelesine yönelik uygulama hataları tespit ettik. Mücadelede çevreye en az hasarı olan yöntemlere öncelik vermeliyiz. Uygun olan tüm mücadele yöntemlerini bir arada kullanmalı. Yani entegre mücadele uygulamalıyız. Çevreye ve faydalı böceklere en az zararı olan tarım ilaçları seçilmeli ve uygun doz ve zamanda kullanılmalıdır dedi.